Öneri üzerine Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına söz talebi Sayın Gülcan Kış'a aittir. Buyurun Sayın Kış.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Yeşil Sol Parti grubu önerisi üzerine Cumhuriyet Halk Partisi grubum adına söz almış bulunmaktayım. Bu vesileyle Gazi Meclisimizi ve ekranları başında bizleri izleyen tüm vatandaşlarımızı saygıyla selamlıyorum. Değerli milletvekilleri, kadına yönelik şiddet 21 yıllık AKP iktidarı döneminde giderek artmıştır. Biz kadınlar olarak hiç bitmeyen fiziksel, psikolojik ve ekonomik şiddetle karşı karşıyayız. Milletin iradesini yok sayanlar, meclisi görmezden gelerek anayasamızı ayaklar altına alarak İstanbul Sözleşmesi'ni bir gecede feshettiler. İstanbul Sözleşmesi'nden çekilme kararı sonrası ve beraberinde 6284 sayılı ailenin korunması ve kadına karşı şiddetin önlenmesine dair kanunun da yürürlükten kaldırılmak istenmesi tartışmaları sonrası kadın cinayetlerinin failleri cesaretlendirilmiş, İstanbul Sözleşmesi'nin fesih kararı ile kadına şiddet ve cinayet rakamlarında artışlar gözlemlenmiştir. Değerli milletvekilleri, şimdi sizlerle birkaç rakam paylaşmak istiyorum. Kadın örgütleri tarafından yapılan araştırmalara göre Türkiye'de 2023 yılının ilk 6 ayında 148 kadın öldürüldü. Yine maalesef bundan tam 3 gün önce Mersin ilimizde daha 27 yaşında olan genç bir kadınımız, hemşerimiz Esra Asena Temir, erkek arkadaşı tarafından gördüğü şiddet sonucu hayatını kaybetti. Mersin'de son 6 ay içerisinde 3 kadın öldürüldüğü açıklanmıştır. 2020-2022 arasında 914 kadın erkekler tarafından öldürüldü. 632 kadın ise şüpheli şekilde ölü bulundu. 2022 yılında 23 kadın öldürüldüğü anda fail hakkında tedbir kararları olmasına rağmen korunamadı. Öldürüldüğünde tedbir kararı olan kadınların %50'si boşanma aşamasında olduğu erkekler tarafından öldürüldü. Değerli milletvekilleri, mevcut sistemde cezasızlık politikası, faillerin yakalanmadığı ve kadın cinayetlerinin önünü açan bir hale büründü. Ve cinayetlerdeki artışın sebebi de ben zaten kadın erkek eşitliğine inanmıyorum diyen bir bakış açısıdır. İstanbul Sözleşmesi'ni feshedenler 6284 sayılı yasanın kaldırılmasını ittifak koşulu yapan
Buyurun Sayın Kış.
Kadın cinayetlerini teşvik edip cesaretlendirmekten başka bir fayda sağlamamıştır. Değerli milletvekilleri, 28. dönem yasama yılı içerisinde kadınlarımızın bizlerden bir beklentisi var. Kadına yönelik şiddetle mücadelenin hemen başlatılması gerekmektedir. İstanbul Sözleşmesi derhal yeniden yürürlüğe konulmalıdır. Kadına şiddet davalarına bakan özel yetkili mahkemeler ve Yargıtay'ın da ayrı bir ceza dairesi kurulmalı. Tüm savcı, hakim ve adli kurumlarda çalışanlar bu konuda özel eğitime tutulmalıdır. Kadınlara şiddet uygulayan şahıslara indirimsiz bir şekilde hukuki yaptırımlar uygulanmalıdır. Kadınlarımız artık adaleti ve güvenliği sosyal medyada aramak durumunda kalmamalıdır. Cumhuriyetimizin 100. yılında Cumhuriyet Halk Partisi
Son cümlelerinizi alalım.
bir cumhuriyet kadını olarak kadın düşmanı politikaların hayata geçirilmesinde asla izin vermeyeceğiz. Her kadın özgür ve başı dik bir şekilde hak ettiği bir yaşamını sürdürecektir. 6284 sayılı yasayı tam ve etkin olarak uygulattıracağız. Bu duygu ve düşüncelerle kadına yönelik şiddetin araştırılması önerisini desteklediğimizi belirtiyor, Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum.